Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Malatya kanalına. İşte gördüğünüz gibi kayısılarımızın son durumu komple yandı. Yani kayısı değil, yaprakları bile yandı bitti. Türkiye'nin genelinde zaten aynı oldu. Haberlerde duymuşsunuzdur. Burası Karaköy. Ordu'da Karaköy, Şan, Şanlıkaya Karaköy olarak geçiyor. İşte görüyorsun bakın. Yani yaprak bile yok. Kayısıyı boş ver. Yani durum bu. Emeklerimiz, emeklerimiz hepsi gitti. Hasar tespiti başlatmış devlet görevlileri, bakanlarımız sağ olsun. Nasıl bir destek sağlayacaklar bilmiyorum ama inşallah çiftçiye bakarlar. Çünkü gerçekten mağduruz. Karaköy ma- mahalle muhtarımız da başvuru yapmış bizim için, yani bütün bahçelerin yandı diye. Bakalım sonuç ne olacak işte. Görüyorsunuz kayısılar bu şekilde. Yani yanmış bitmiş kayısı. Bak görüyorsunuz. Kayısının durumu işte. Komple bahçe bu şekilde. Bilginiz olsun. Herkese geçmiş olsun. İnşallah bir destek sağlanır da yani hiç değilse şu emeğimizin karşılığı bir ufak da olsa yani giderilir. Allah sabır versin. Deprem bitti. Bir de bu depremi yaşadık. Gerçekten Malatya çok zor durumlar, durumlardan geçiyor, günlerden geçiyor. Yani depremden sonra bir de bunun olması gerçekten kötü oldu. Bakalım sonuç ne olacak. Herkese sabır diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanalımızı takip edip abone olmayı unutmayın lütfen.